Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Ziraat ve Doğa Bilimleri Fakültesi Yaban Hayatı Ekolojisi ve Eğitimi bölümünde yüksek lisans yapan Şafak Arslan, Köroğlu Dağları'nda Kara Akbaba Popülasyonu Üzerinde Araştırmalar başlıklı çalışma yürüttü. Kara Akbaba popülasyonu ile ilgili proje danışmanı Doçent Doktor Cihangir Kirazlı'nın koordinesinde çalışma yürüten yüksek lisans öğrencisi Şafak Arslan, Bolu'daki Köroğlu Dağları'nda 60 çift kara akbaba kolonisinin bulunduğunu tespit etti. Doğa Koruma ve Milli Parklar Bolu Şube Müdürlüğü'nün de desteğiyle yaklaşık 1,5 yıl süren çalışmada Köroğlu Dağları'nda 37 saha çalışması yapıldı. Yuva ve yuva alanı tercihleriyle popülasyonu tehdit eden koşulların belirlenmesinin amaçlandığı çalışmada Köroğlu Dağları'nda türe ait 83 yuva tespit edildi, 60 çiftin üreme aktivitesi gösterdiği belirlendi. Doçent Doktor Cihangir Kirazlı, Türkiye'nin Kara Akbaba'nın ürediği önemli yaşam alanlarına sahip olduğunu, 2018'de başlatılan projeyle Köroğlu Dağları'nda Türkiye'nin en büyük kolonisini tespit ettiklerini aktardı.
2018 yılının Mart ayında başladığımız saha çalışmaları 2019 yılının Eylül ayında son buldu ve iki üreme dönemi boyunca Köroğlu Dağları'nda kara akbabaları izlemiş olduk. Danışman hocam Doçent Doktor Cihangir Kirazlı ile birlikte yürüttüğümüz çalışma kapsamında bölgede 60 çiftin ürediğini tespit ettik. Toplam 83 yuva bulduk. Bunların 60'ının aktivite gösterdiğini tespit ettik ve bu sayı Türkiye'nin en büyük üreyen kolonisi olarak belirlendi.
Kirazlı, Kuzeybatı Anadolu popülasyonunun neredeyse tamamını belirlediklerini de dile getirdi.
Avrupa'daki birçok ülkeden de daha fazla bir popülasyona sahip bir bölge. O nedenle Köroğlu Dağları'nın biyoçeşitlilik açısından zengin olduğunu gösteren bir çalışma oldu. Çünkü kara akbabalar diğer akbabalar gibi leşçil beslenen bir tür ve aslında birincil leşçil pozisyonda. Leşin başına önce kara akbabalar geliyor ve leşlerin sert derilerini açmakta kullandıkları gagaları sayesinde leşi kolayca açabiliyor, derilerini yırtabiliyor ve sonrasında diğer leşçil türler bu leşten beslenebiliyor. O yüzden önemli bir tür, önemli bir görevi var doğada. Çünkü doğadaki leşler eğer hızlı bir şekilde doğadan kaldırılmazsa ve çürümeye bırakılmazsa Orada hastalık yayma etkeni oldukça hızlanıyor.
Şafak Arslan da proje kapsamında yaptıkları tespitin çok önemli olduğunu söyledi. Türkiye'de kara akbabanın popülasyonu hakkındaki çalışmaların sınırlı olduğunu anlattı.
Tabii akbabaların en önemli besin kaynağı dediğim gibi leşler ve Türkiye'de geleneksel hayvancılığın azalarak kapalı sistem hayvancılığına dönüşle birlikte akbabaların sayısında da bir azalış görüldü. Ancak Bolu'da geleneksel hayvancılık sisteminin, mera hayvancılığının devam ettiği ve kara akbabaların rahatlıkla besin bulabildiğini söyleyebiliriz.
Çalışmalarında akbabaları rahatsız etmeden yuvaların neredeyse tamamının dürbün ve teleskop yardımıyla tespit edildiğini dile getiren Arslan, elde edilen veriler ışığında gelecekte hem bölge içerisinde hem de Türkiye çapında yapılması gereken çalışmalar olduğuna dikkat çekti.
Özellikle kara akbaba konusunda popülasyon çalışmalarında azlık vardı. Çalışmalar daha çok Batı Anadolu bölgesinde yoğunlaşmıştı. Eksik kalan bir kısım vardı. Büyük bir alan ve bu alan Köroğlu Dağları. Bu bölgede üredikleri biliniyordu. Ancak sayılar sadece tahmin seviyesindeydi. Herhangi bir çalışma yoktu. Yeterli bir çalışma değil. Özellikle Türkiye popülasyonunu belirleme noktasında halen daha eksiklerimiz var ve Doğu bölgesini, Batı Anadolu'nun dışındaki diğer bölgeleri hakkında bilgimiz yok. Ancak doğuda da yuvalar olduğunu biliyoruz. İç Anadolu'nun diğer bölgelerinde de yuvalar olduğunu biliyoruz. Akdağ bölgesinde de yuvalar olduğunu biliyoruz.
Arslan bu konuda çalışan bilim insanlarının projelerinin desteklenmesi gerektiğini de sözlerine ekledi.
Mutlaka korunması ve gelecek nesillere aktarılması gerekiyor. Tür oldukça önemli bir tür. Yaban hayatı için gerekli bir tür. Onun dışında insan sağlığı için, doğanın temizliği için gerekli bir tür.